Merhabalar, Songül'ün Tatlı Dünyası'ndan herkese sevgiler, saygılar. Bugün sizlerle şöyle yumuşacık, mis gibi güzel, şöyle güzel incecik gözlemeler yapacağız. Patatesli gözlemeler. Umarım keyifle sonuna kadar izlersiniz. Videoyu beğen, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızda her türlü eleştirilerinizi, e, tabii ki de saygı çerçevesinde e, önerilerinizi, eleştirilerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Haydi şimdi hep birlikte şöyle muhteşem gözlemelerimizin yapımına geçelim. Evet, yine Bismillah deyip tarifime başlıyorum. Şöyle kabıma unumu koydum. Herkes yapacağım miktar kadar ununu koyabilir arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı da maya koyuyorum. Kuru maya. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. Şöyle ılık suyla birlikte unumu yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle güzel, yumuşak, güzel bir hamur elde edeceğim. Önce şöyle bir mayayı eritiyorum. Mayayı ve şekeri. Şöyle azar azar ılık su ilave ederek mayayı eritiyorum orta kısımda. Daha sonra şöyle kenarından kenarından yavaş yavaş ununu da ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerine örtüp sıcak bir yerde mayalanana kadar bekleyeceğim. Şöyle üç tane haşlanmış patatesim var. Onları da şöyle güzelce çatalla eziyorum iç malzemesini yapmak için. Şöyle sıcak oldukları için zaten çok çabuk eziliyorlar. Onu da şöyle güzelce bir ezeceğim. Daha sonra soslayacağım. Şöyle patateslerimi güzel bir eziyorum. Şöyle bir baş soğanı tavama doğradım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı koydum. Şöyle güzelce bir soteleyeceğim. Ee, hafif böyle pembeleşene kadar soğanlarımı pişireceğim. Evet, soğanlarım şöyle güzelce pembeleştiler. Şimdi üzerine şöyle biraz pul biber atacağım. Biraz fazla attım acıyı sevdiğimiz için. Biraz da şöyle karabiber atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum.
Şöyle yaklaşık yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Onu da şöyle güzelce bir kokusu çıkana kadar soğanla birlikte kavuracağım. Evet, salçamı da güzelce kavurdum. Şimdi şöyle ezmiş olduğum haşlanmış patateslerimi içine ilave ediyorum. Şöyle üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Harika bir e, iç oluyor arkadaşlar. Şöyle patatesli güzel. Evet, şöyle üzerine maydanoz da doğradım. Maydanoz da harika yakışıyor. Şimdi şöyle iç malzemenin güzelce soğumasını bekleyeceğim. Evet, şöyle hamurum harika bir şekilde mayalandı. Şöyle şimdi açmaya başlayacağım. Şöyle elimle gördüğünüz gibi harika bir şekilde mayalanmış. Yumuşacık. Şöyle çok güzel bir hamur. Şöyle beze yapıyorum. Üzerine de biraz un koyduktan sonra şöyle güzelce açacağım. Evet, şöyle güzelce açtıktan sonra şöyle biraz daha kenarını açayım. Şöyle iç malzemesini koyuyorum. Bol bol güzel olsun.
Evet, şimdi şöyle diğer katını üzerine kapatıyorum. Şöyle kenarlarını da bastırarak kapatıyorum. Şöyle kenarından fazla hamurunu da alıyorum. Evet, şimdi yağsız tavada güzelce pişireceğim. Gerçekten incecik, harika oldu. Şöyle alıp yağsız tavama atacağım. Evet, şöyle tavama attım. Biraz tavam küçük geldi ama sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi güzelce kabarmaya bile başladı. Şöyle bir bakıyorum. Alt kısmı güzel biraz pişmiş. Şöyle çeviriyorum. Evet, diğer tarafı da pişiyor. Şöyle güzelce kabardı. Şöyle kenarlarını da pişireceğim. Kenarda kalan kısımlarını şöyle biraz ortaya alacağım. Harika oluyor. Evet, şöyle nar gibi kızardı. Altı da üstü de harika oldu arkadaşlar. Hemen şöyle diğer gözlememi koyuyorum. Diğer gözlemem pişerken ben şöyle pişen gözlememi güzelce tereyağıyla yağlıyorum. Şöyle güzelce yağlayacağım. Hem altını hem de şöyle üstünü şöyle güzel tereyağıyla yağlıyorum. Gerçekten muazzam oldu.
Evet arkadaşlar, gözlemelerim bitti. Hatta bir kısmını da yedik. Ee, şöyle yumuşacık pamuk gibi oldu. Şöyle güzel güzel. Şöyle içinde göstereyim sizler için. Şöyle ekmeği de incecik oldu. Gerçekten tadıyla, yumuşaklığıyla harika oldu arkadaşlar. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Benden bugünlük de bu kadar. Beğeni ve yorum bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.